Emniyet güçlerimiz, jandarma birimlerimiz, kolluk kuvvetlerimiz Iğdır'ın esenliği için, güvenliği için gece gündüz durmadan azimli bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Allah'a çok şükür seçim dönemini hiçbir olay olmadan başarılı bir şekilde tamamladık. Vatanımıza, milletimize, Iğdır'ımıza hayırlı olmasını temenni ediyoruz seçim sonuçlarının. Asayiş ve güvenliğe ilişkin Iğdır'ın tüm meseleleriyle yakından ilgilenmeye devam edeceğiz. En önemli problemimiz bizim terörle mücadele, terör örgütleriyle mücadele, suç örgütleriyle mücadele, organize suç örgütleriyle mücadele olmak üzere tüm başlıklarda azami gayretimizi gösteriyoruz. Madde bağımlılığıyla mücadele kapsamında uyuşturucuyla mücadele, kaçakçılıkla mücadele, düzensiz göçle mücadele alanında çok ciddi emek sarf ediyor kıymetli arkadaşlarımız. İl Emniyet Müdürlüğümüze ilişkin verileri huzurunuzda paylaşmak istiyorum. Asayiş Şube Müdürlüğü verileri. 37 araması olan şahıs bu bir aylık süreçte yakalanmış, adli birimlere ve cezaevlerine teslim edilmiştir. Dolandırıcılık ve hırsızlık suçlarına karıştığı tespit edilen toplam 3 şahıs tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Göçmen kaçakçıyla mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü faaliyetleri. 12 düzensiz göçmen emniyet bölgesinde yakalanarak geri gönderme merkezimize teslim edilmiştir. 3 göçmen kaçakçısı yakalanmış, bu şahısların ikisi tutuklanarak cezaevine konulmuştur. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü. Bir olayda bir şahsa terör suçlarından adli işlem yapılmıştır. İşlemler takip edilmektedir. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü. Mart ayı başından itibaren gerçekleştirilen operasyonlarda 2913 adet gümrük kaçağı sigara, 5 adet gümrük kaçağı cep telefonu başta olmak üzere çok sayıda suç unsuru ele geçirilmiş, 9 şüpheliye adli işlem tesis edilmiştir. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında 4.4 gram esrar, 25 gram metamfetamin, 82 adet sentetik ecza maddesi ele geçirilmiştir emniyet bölgemizde. Uyuşturucu madde ticareti yapan şahıslara yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda adli makamlara intikal ettirilen 3 uyuşturucu tacirinden biri tutuklanarak cezaevine gönderilmiş.
Ve bu alanda yoğun bir şekilde önleyici ve bastırıcı faaliyetlerimize devam ediyoruz. Trafik Tescil ve Denetim Şube Müdürlüğü ve Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü faaliyetlerimiz kapsamında il genelinde trafik birimlerimizce 01 Ocak 21 Mart tarihleri arasında 6950 araç ve sürücü kontrol edilmiş, 784.322 lira trafik cezası işlemi uygulanmıştır. 17 araç trafikten men edilmiş, 25 yaralamalı trafik kazasına müdahale edilmiştir. İl Emniyet Müdürlüğü sorumluluk bölgesinde 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde azami sayıda personel ile seçim güvenlik tedbirleri alınmış, 31 Mart 2024 mahalli idareler ile mahalle muhtarlıkları ve ihtiyar heyetleri seçimleri huzur ve güven içerisinde tamamlanmıştır. Bölgemizde çok ciddi şok uygulamalar yapılmış. Bu şok uygulamalarda 1148 şahıs sorgulanmış, 470 araç kontrol edilmiştir. Uygulama noktalarında Time uygulama noktasında 4842 sorgulama yapılmış, 2301 araç sorgulanmış, Kırıçlar'da 6171 kişi sorgulanmış, 2189 araç sorgulanmıştır. Ayrıca umuma açık yerlerimiz denetlenmiş, 10 tane kahvehanemiz, 394 park ve bahçelerimiz, 21 kafe restoran ve 9 tekel bayisi büfe denetlenmiştir. Şimdi aynı şekilde Iğdır İl Jandarma Komutanlığımıza ait verileri kamuoyumuzla paylaşmak istiyorum. Trafik olayları. Sorumluluk bölgemizde 43 kilometre devlet yolu olup 1190 kilometre köy yolu bulunmaktadır. 10 tane trafik timimiz, 9 tane trafik aracımız, 21 trafik personelimiz görev yapmaktadır. 2024 yılı Mart ayı içinde 255 sürücüye toplamda 992.945 lira idari para cezası uygulanmıştır. 2024 yılı Mart ayı içerisinde yaralamalı 4 tane kazamız olmuş, bir tanesi motosiklet kazasıdır. Jandarmamız projeleriyle ön plana çıkmış, trafik dedektifleri projesi, güvenli okul yolu projesi, okul geçidi görevli projesi, mobil bisiklet eğitim aracı ve güvenli bisiklet kullanımı eğitimleri devam etmekte ve jandarmamız trafik bilincinin en üst düzeyde gelişmesi için gayret göstermektedir.
Asayiş uygulamalarımız. 2024 yılı Mart ayında 159 asayiş olayı meydana gelmiş olup aydınlatma oranı %97'dir. Ben jandarma ekiplerime bu aydınlatma oranından dolayı teşekkür ediyorum. Mal varlığına karşı işlenen suçlar. 2024 yılı Mart ayında mal varlığına karşı olay sayısı 17 olup aydınlatma oranı %76'dır. Evden hırsızlık 2, dolandırıcılık 3, diğer olaylar 12 olarak kaydedilmiştir. Kişilere karşı suçlar. 2024 yılı Mart ayında kişilere karşı olay sayısı 66 olup aydınlatma oranı %100'dür. Kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma olayı 2 adet gerçekleşmiş. Kişilerin huzur ve sükununu bozma 1, kişilere hakaret 4, tehdit 23, kasten yaralama 25, diğer olaylar 11. Aranan şahıslar. Aranan şahıslardan 189'u yurt dışında, 154'ü de il dışındadır. Mercek 3, Mercek 4 operasyonu kapsamında JASAT timlerimiz 30 şahsı yakalamıştır. Kasten hali hazırda 70 aranan şahısta ilimizde olması muhtemel 9 şahıs yoğun bir şekilde aranmaktadır. Yakında onları da yakalayıp adalete teslim edeceğiz. Kasten öldürme 1, cinsel saldırı 1, yağma 1, narkotik 1, hırsızlık 1, diğer konular 4 olarak kayıt altına alınmıştır. Yakalanan araç ve şahıs durumu. 2024 yılı Mart ayında sorgulanan şahıs 254.328'dir. Yakalanan şahıs 304, bunun 88'i UYAP kapsamında, 4'ü kaçakçılık istihbarat kapsamında, 212'si de ASAL kapsamında alan yakalamalardır. Sorgulanan şahıs 16.876, ele geçirilen araç 2'dir. Kaçakçılıkla organize suçlarla mücadele birimimizin yaptığı faaliyetler. Kaçakçılık 2024 yılı Mart ayı içerisinde 4 olay meydana gelmiş, 7 şüpheli hakkında işlem yapılmıştır. Uyuşturucu 2024 yılı Mart ayı içerisinde 6 olay meydana gelmiş, 16 şüpheli hakkında işlem yapılmıştır. Siber'de 2024 yılı Mart ayı içerisinde 2 olay meydana gelmiş, 1 şüpheli hakkında işlem yapılmıştır. 2024 yılı içinde ele geçen malzeme miktarı şu şekildedir. Tabanca 1 adet, fişek 10 adet, şarjör 1 adet, akaryakıt 2565 litre, sigara 280 paket, tıbbi malzeme botoks ilacı 521 adet, sentetik hap 520 adet.
Esrar 50 gram, metamfetamin 52 gramdır. Burada da görüldüğü üzere hem emniyetimiz hem jandarmamız zehir tacirleriyle en etkin şekilde mücadele ediyor. Hiçbirine göz açtırmayacağımızı buradan kamuoyuna bir kez daha beyan ediyorum. Göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadelelerde yürütülen faaliyetler. 2024 yılı Mart ayı içerisinde 15 olay meydana gelmiş olup 69 yasa dışı göçmen, 6 organizatör yakalanmış ve 2 organizatör tutuklanmıştır. Bu düzensiz de göçle mücadele bizim en önemli, en önemli önceliklerimiz arasındadır. Burada biz özellikle düzensiz göçmenler dışında organizatörler üzerine yoğunlaşmış durumdayız. Hiçbir şekilde insan tacirlerine Iğdır ilinde yer verilmeyecek. Bunların faaliyet yapmasına izin verilmeyecektir. Terör olayları. 2024 yılında Mart ayı içerisinde iki olay, iki propaganda, bir faili meçhul, bir adli işlem meydana gelmiştir. 2024 yılında Mart ayı içerisinde 14.03.2024 yılı PKK-KCK terör örgütünden kaçarak güvenlik güçlerine teslim olan Jiyan Elter isimli terör örgütü mensubu çıkarıldığı makamlarca tutuklanarak Iğdır S tipi kapalı cezaevine teslim edilmiştir. Terörle olan amansız mücadelemiz devam edecek. FETÖ, DAEŞ, KCK, PKK hiçbir teröriste ve hiçbir terör örgütünün ilimizde faaliyet yapmasına asla izin vermeyeceğiz. Terör suçlarından aranan şahıslar. Iğdır ilinde 2024 yılı Mart ayı itibariyle 355 şahıs terör suçlarından aranmakta. Bunlardan 45 şahsın kesinleşmiş hapis cezası var. 310 şahsın da ifadeleri alınmalarına yönelik aranma kaydı bulunmaktadır. Aranan şahıslardan 151'i kırsal, 94'ü yurt dışı, 58'i ölümün tespiti, 11 ise gayip durumunda bölgemizde terör suçlarından aranan şahıs bulunmaktadır. Aranan şahısların takibine devam edilecektir. Jandarma personelimiz yoğun bir şekilde, BİM personelimiz yoğun bir şekilde bizim sorumluluk sahalarında etkin bir şekilde faaliyetlerine devam etmişler, etmeye de devam edecekler. Emeklerinden dolayı ben hepsini gözlerinden öpüyorum.
31 Mart mahalli idareler ve mahalle muhtarlıkları ve ihtiyar heyetleri seçimi için alınan tedbirlere ilişkin İl Jandarmalı Sorumluluk Bölgesi'nde 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde 1992 jandarma personeli ve 532 güvenlik korucusu olmak üzere toplam 2500 personelimizle seçim güvenlik tedbirleri maksimum düzeyde alınmış. Seçim emniyet tedbirleri kapsamında 85 jandarma aracı, 61 mülki makamlardan alınan araçlar toplanmak üzere toplam 146 araçla seçim güvenliği, huzur, güvenlik ve esenlik içerisinde tamamlanmıştır. Emniyetimiz, jandarmamız, Iğdır halkının esenliği, güvenliği ve huzuru için azimle çalışmaya devam ediyor. Ben emeği geçen kıymetli emniyet müdürüme, jandarma komutanıma, kolluk birimdeki kolluk birimi amirlerime, kıymetli personelime canı gönülden teşekkür ediyorum.